Asya, ne yapıyorsun?
Anne.
Aa, bu ne hal?
Ne hal?
Ne giydirdin kediye?
Bu kedi değil anne, bu çocuk benim gibi bir yavru bebek.
Nasıl bebek ya?
Anne bu bebek, bak görmüyor musun?
Sen kıyafet mi giydirdin kediye?
Anne bu kedi değil, bu bir bebek.
Bunlar senin bebeklik kıyafetlerin değil mi Asya?
Evet. Başka kıyafet.
Memoş'a niye giydirdin?
Anne bunun ismi Memoş değil, bunun ismi.
Ne olsun? Göster bakayım.
Memoli.
Bakayım.
Evet bunun ismi Memoş.
Bakayım bakayım ne giydirmişsin bir göster.
Şöyle hemen gel bakalım.
Aa bak ya, kediyi ne yapmış ya?
Ay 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 ay. Kurbağa.
Kediye bak ne yapmış ya?
Ayağında sallıyorum.
Bebek mi oldun sen Memoş? Hadi salla bakayım.
Daha mamasını yedireceğim.
E gösterseydin bir kıyafetini göstermedin ki. Bakayım bir. <laughs> Ay tamam hadi hadi.
Önlüğümüz de var. Sıcaklarsa kazak giydireceğim kazağım.
Tamam hadi uyut bakalım.
Dandini dandini piştana. Danalar gelmiş boş tane.
Ama Memoş mutsuz gibi Asya.
Anne bunun ismi Memo değil. Bunun ismi Hatice.
Ne Hatice'si ya?
Tamam ya Memoş.
O erkek değil mi? Erkek. Nasıl ismi Hatice oluyor?
Evet erkek yavrum. Yavrum erkek.
Ama kediler kıyafet sevmez ki Asya.
Ay anne artık şunu anla, bunu kedi değil.
Kedi ama o. O insan değil.
Değil.
Memoş.
İnsan bu benim gibi.
Memoş. Yürüt bakayım biraz. Bir bakalım.
Gel hadi yürümeyi öğreneceğiz. Işık da küstü ya.
Yürümüyor, onu giydirdin ya.
Yedi, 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 yedi.
Yürüyemiyor Asya. Kucağına al kucağına, yazık. Sen onları giydirdin ya.
Kazağımız da var. Kazağımız da var.
Çıkar o önlüğünü çıkar istersen, yazık.
Önlüğünü çıkaracağım ama üstünü çıkarmayacağım çünkü.
Tamam. Sonra çıkaralım ama oyununu oynadıktan sonra çıkaralım.
Ne oyunu anne, bu benim çocuğum.
Tamam senin çocuğun işte, oyun oynuyorsun.
Bir saatlik çocuk olacak bu.
Sen şu an evcilik oynamıyor musun?
Öyle anlaştık. Ya.
Bak bak bak. Memoş iyi misin aşkım?
Heh, bu üstü de böyle.
Yazık. Biliyor musun kedilere kıyafet giydirilmez. Hiç sevmezler.
Anne mama yedireyim mi buna?
Kuru mama mı?
Hı hı.
Olur, getir.
Gel bakalım yavrum gel.
Ama onun karnı tok ki yemez ki.
He bebeğim he he, ben yedireceğim, göreceğiz.
Hadi getir bakalım.
Ay.
Ne yaptın?
Mama getirdim.
Hani? Aman bakayım bir.
Hadi ağzını uçak.
Ama o aç değil ki.
Bir saniye uçak geliyor. Çuf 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 çuf.
Memoş hadi sen de ye aşkım.
Ye ye. Ye yavrum. E bebeğim e e e. Yedi. Bir tane de uy. Bir tane alalım. E bebeğim e e e. Yum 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 yum. Hadi hadi ye. Son bu. Hadi bunları da koyalım.
<laughs>
Yemiş.
Şimdi sıradaki anne bebeklere başka mı? Bakın koku.
Ha, gazını çıkar, gazını çıkar.
Anne bekle, biraz kokuttu sanki.
Kokuttu mu?
Hemen çıkartalım.
Böyle şöyle sırtına hafif vur, gazını çıkar bebeğin.
İlk önce gazını çıkartalım.
Gazı oradan çıkarılmaz ama sırtına vurman lazım. O poposu. <laughs> Evet öyle yavaş.
Zaten gaz popodan çıkmaz mı?
Düzelt üstünü, düzelt, bak düşüyor üstü.
Ay gel yavrum, zaten altını değiştireceğiz.
Altını mı değiştireceksin?
Bebeğim
Hadi uyut bakalım.
Hadi bakalım. Gel yavrum. Ay ben de yaşlı kadınım ya.
Ama çok mutsuz Asya ya. Sıkıldı bence.
Bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Çocuğum üşümesin.
Üşümez üşümez o.
Çocuklara böyle yapılır anne.
Hadi bakalım uyut.
Dendini dendini boş dana. Danalar girmiş ostana. Ay yavrum uyu.
Neyse sen uyut onu, tamam mı? Sen onu uyut. Üstünde çıkar birazdan. Öyle uyumasın. Hadi görüşürüz.